Öncelikle bizler acentadan almış olduğumuz veya bizden talep edilen, turistin talep etmiş olduğu şekilde tur programına göre önceden bir hazırlık yapıyoruz. Ve daha sonra anlaşmamıza bağlı olarak ya otelden ya da gideceğimiz yerde turistlerle beraber buluşuyoruz. Burada belirli program dahilinde bizler turumuza başlıyoruz. Bir örnek vermek gerekirse, eğer bir tarihi yarımada turu yaptığımızı düşünürsek, tur programında eğer Topkapı, Ayasofya, Sultanahmet ve Yerebatan Sarnıcı varsa bunlar zamana ve sizin programınıza, sıralamanıza göre ziyaret ediliyor ve aynı zamanda sizin orada dikkat etmeniz gereken şey programa ve saate mümkün mertebe riayet ederek turistlerin mutlu ve güzel bir şekilde, memnun bir şekilde otellerine dönmesini sağlamaktır.
Rehberin bir günü sabahleyin uyanıyoruz. Bazen oluyor ki yani bir grubu misafirleri otelden almak gerekiyor, otele gidiyoruz. Bazen havalimanında karşılamak gerekiyor, havalimanına gidiyoruz. Bazen belli bir buluşma noktası oluyor. Orada misafirleri bekliyoruz, buluşuyoruz. Daha sonrası tura başlıyoruz. Tabii bütün gün genel olarak yani turla yemek molası var. Daha sonrası yani genelde turla geçiyor. Akşamleyin yani misafirleri yine otellerine bırakıyorsunuz ya da bırakacağınız bir yer varsa oraya bırakıyorsunuz, teslim ediyorsunuz. Tabii turunuz araçlıysa veya Anadolu turuysa bu tamamen değişebiliyor. O zaman ya benim şu an bahsettiğim İstanbul içinde bir tur. Eğer Anadolu'ya gidiyorsanız zaten araçtasınız, otellerdesiniz, günleriniz bu şekilde geçiyor.